Eğer siz de Cihan'ın gerçekleri keşfetmesinin zamanının geldiğini düşünüyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olarak bize destek olun. Hep birlikte sesimizi daha güçlü duyuralım. Ayrıca yorumlara Hançer Kalp, Cihan yazalım ve hep birlikte onlara sevgimizi gösterelim. Yeni bölümde bizi gerçekten ters köşe yapabilecek bir gelişme yaşanabilir. Hançer'in Cihan'a söylediği her şeyin sadece bir hayal olmadığını, belki de artık gerçeğe dönüşebileceğini analizlerimizde daha önce belirtmiştik. Bu bölümde Hançer, Beyza'nın hamile olmadığını bildiğini, Yasemin'in kliniğinde kan verdiğini ve test sonuçlarının negatif çıktığını açıkladı. Bunun üzerine Cihan'ın da Beyza'nın aylardır kendisini kandırıp kandırmadığını anlamak için harekete geçmesi gayet doğal. Cihan, Beyza'nın gerçekten bebeğin annesi olup olmadığını öğrenmek isteyecektir. Bu noktada şunu düşünmeden edemiyorum. Cihan, Hançer'in neden böyle bir yalanı ortaya çıkardığını anlamıyor olabilir. Ama en azından gerçekleri görmek için çaba sarf ediyor. Ancak burada dizinin bazen basit senaryoları ve oyunculukları ile bizi zor durumda bıraktığını itiraf etmeliyim. Her ne kadar eğlenceli olsa da bazı sahneler izlerken kafamızda soru işaretleri oluşabiliyor. Yine de Cihan'ın bu kadar uzun süre gerçekleri görmemesi komik olabiliyor, değil mi? Gerçekten göremiyor mu yoksa görmek mi istemiyor? Bu, izleyiciyi düşündüren bir konu. Hançer'in söylediklerinden sonra Cihan, bebeğin gerçekten Beyza'nın çocuğu olup olmadığını öğrenmek için bir DNA testi yapmayı düşünüyor. Bu da herkesin kafasındaki şüpheyi gidermek adına önemli bir hamle. Ancak sadece Beyza'nın yaptıracağı bir annelik testiyle her şeyin netleşmesi gerçekten de daha da karmaşıklaşabilir. Eğer Beyza sahte testlerle her şeyin doğru olduğunu ispatlamaya çalışırsa bu durum ciddi bir soru işareti yaratabilir.